Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size 3 tane motorla geldim. Şimdi ortalama fiyatlarının aynı olan 3 tane motosiklet koydum. Hint malı, Çin malı, Japon arkadaşlar. Şimdi bu 3 motor hakkında konuşacağız. Şimdi bu 2015 model bir CBR. Oradan başlayalım. CBR'ı görelim önce. Bu 2015 model bir CBR arkadaşlar. Japon. Yani şu an 70 binde mekaniği yapılmış. İşte sağa sola düşülmüş, birazcık kullanılmış. Ama hala hayatta aramızda. Yani kendileriyle hala birebir konuşuyoruz, muhabbetimiz var, sürüyoruz, hiçbir sorun da yaşamıyoruz. Yaşadığımızda da parçalarını bulup hemen toplayıp yolumuza devam edebildiğimiz bir motosiklet. Motosikletin çok böyle leş hale getirmemişler. Yani bunların bir alt kasası var. 2012'den önce yapılmış sivrisinekleri. Onlara sivrisinek diyoruz. Blokları bile aynı bu arada. Muhtemelen Anadolu'da bayağı kullanıyorlardır o motosikletleri. Çünkü Honda'yı aldın torununa kadar bırak. Torunun da torununa bıraksın yani. Oraya kadar gidiyor Honda'nın ürünleri. Çünkü sana parça desteği sağlıyor. Bak çok önemli. Yani bir şekilde sağlıyor. Çok yıllar geçti. 80 model bir motorumuz var diyelim Honda. Buna da parça bir şekilde sağlıyorlar. Yani bir yerden bulunup bu parça geliyor ve kullanabiliyorsun. Şimdi bu motorda Benelli 125S Çin. Şimdi insanlar, yani dostlarım, çok sevgili genç kardeşlerimin çok sevdiği bir model. Tipini mipini çok seviyorlar. Ama bu işler tipli olmuyor. Bunu anlatacağım bu motosiklet üzerinde. Çünkü işler gerçekten motorda tiple yürümüyor kardeşim. Yani kendini süründürmek istiyorsan mesela hani ne yapacaksın abi? Çin malı bu tarz Benelliler alacaksın. O da buralarda böyle. Şimdi bu niye bu kadar? Niye böyle abi? Granajlar, granajlar, depo sökük, mepo sökük burada. Beyin kabloları çıkık falan. Bunun derdi ne abi yani hani ne oluyor diye sorarsan bu motosikletler arkadaşlar geliyorlar bize, bakıyoruz hep sorunu var. Yani bir mesela gaz kesme kronik sorunu var bunun. Gazı kesiyor. Rolantide durma sorunu var. Krankta sorun oluyor arkadaşlar. Ya işte videoya çıkacaklar şimdi. Abi işte biz kullanıyoruz 50 bindir bizde bir şey olmadı. Hikayelerini lütfen, buradayım ben. Benim mekanım, adresim yazıyor. Gelin abi hani gösterin ya. Ben göreyim. Hani herhangi bir yeri sökülmemiş 50 binde bir tane Benelli 125S bana gösterin kardeşim. Yok. Sadece laf. Safi laf. Ben bu safi laf olayına çok canım sıkılıyor. Yani biz burada yaşıyoruz ki bir şeyleri dostlarıma doğru aktarmaya çalışıyoruz. Kimin reklamını yapıyorsunuz anlayamıyorum ama hani şöyle söyleyeyim. Yani bu motosikleti aldınız diyelim. Yani oldu, başınıza geldi, aldınız ve sorun yaşamadınız. Ya benim zaten amacım o. Siz sorun yaşamayın. Ama sen sorun yaşamıyorsun diye hiç kimse sorun yaşamıyormuş gibi düşünmeyin dostlar. Bundan önce de bununla ilgili videolarım var. Bunun 900 kilometrede burada birkaç tane olduğu da oldu. Ki gösterdim. Bir beyin ya, bir beyin. Yazın Google'a ise. Yaz abi. Bunun beyni kaç paraymış? Bir yazın, bir bakın. Motor kaç para önce ona bakın.
Sonra bir beyin fiyatına bakın. Yani herhangi bir parçasının da fiyatına bakabilirsiniz. Zaten çoğuna ulaşamayacaksınız da hani bazılarına ulaşabiliyorsunuz. Çıkmadır, mıkmadır, carttır, curttur. Ondan dolayı diyorum yani motoru ucuz ve yakışıklı. Yani tipine bakarak almayacaksınız. Bakın bunun gaz kesme ve çalışmama sorunu vardı. Bunun bazı sebepleri var. Bakın şu bobin var ya. Bu bobin olabilir. Şu bobin olma ihtimali var. Şurada çiftli bir bobin var. Neden çiftli bir bobin var bilmiyorum. Neden burada iki tane bobin var? Neden burada iki tane buji var bilmiyorum. Pipolar, iki tane pipo, garip garip. Bunlardan olabilir arkadaşlar. Beyinden olabilir. Beyin sorunundan olabilir. Enjeksiyonlardan olabilir. Yani içteki enjeksiyonlardan olabilir. Şuradan gelen. Gaz kelebeğinden olabilir. Benzin pompasından olabilir. Şurada bir tane daha parça var. Bunlar olabilir. Bunun gibi üzerinde birçok elektronik var. Neden olduğu da belli değil. Bu motosiklet havalanıyor mu abi? Benim bilmediğim böyle bir teknolojiler mi var üzerinde? Niye bu motosiklette 3 tane buji var? İkisi burada, biri orada. 3 tane buji var motorda. Neden ya? Sebebi ne? Hangi mühendis ne amaçla yaptı? Yani bunun uçabilme yeteneği ekleseydi derdim ki okey. Tam ekleyemedim mi abi? Gidebilme yeteneği ekleseydi okeydim. O da yok. Yani özel bir yetenek yüklemeden bu kadar elektronik koyup bu kadar dayanıksız bir şekilde yapmanın nedeni ne, ben onu anlamadım. Bir de herkes şunu iptal ediyor. Bakın şuradaki parçayı. Şu parça var ya, bunu da iptal ediyorlar abi. Yani burada bir değer biçme, yani egzozla alakalı, hava filtresiyle alakalı bir mevzu var. Şuraya giriyor. Bakın şunlardan birine gidecek herhalde. Buradan gelen şuradaki hava filtresine gidecek. Hava filtresinden gelen de burada bunlarla birleşecek. Bakın burada da bir tane boru var. Bakın hortum var. Hortumu nasıl takmış bak. Görüyor musunuz? Kırık. Buraya zaten hava gidemiyor şu an. Şu an yani çalışmıyor yani bu. Yani ben anlamadım arkadaş. Burada bu kadar elektronik var. Bu kadar usta sorunları var zaten. Yani dünyanın her yerinde var bu arada. Sadece Türkiye'de yok. Şimdi bunları görebilmek, yapabilmek, bu kadar dayanıksız bir şeyler yapmak benim aklıma yatmıyor. Bunu yapmışlar. Bir sürü de elektronik koymuşlar. Şurada roleleri var. Şuraya saklamışlar roleleri. Arkada böyle saçma sapan bakın akünün makünün bağlantılarını görüyor musunuz? Şurada karmaşayı, kaosu görüyor musunuz burada? Burada bir kaos var. Burada tek kaos olmayan şey bir akü, iki hava filtresi. Hava filtresi depoyu açmadan kaldırılıp alınabiliyor. O güzel. Yani bir sürü kaos var motosikletin üzerinde. Bu kadar şeyi ekleyip böyle bu kadar zorlamanın alemi yok. Yani bu zorlama bir motor. Yani gösteriş yapmak amaçlı yapılmış bir motosiklet. Bununla gösteriş yaparsınız abi. Instagram sayfanızda güzel fotoğraflara sahip olabilirsiniz. Ama güzel bir sürüş keyfine, güzel bir işte motosiklete sahip olamazsınız. Ben bunu abi öncelikle bu motosiklet üzerinde vurgulayayım. Çünkü çok geliyor kardeşim.
Çok geliyor. Bakanı da yok, ustası da yok. Arıyorsun bakmam, arıyorsun bakmam. Bayisi zaten bakmıyor. Yani yetkili bayisi, hatta parça sipariş etmek zaten mümkün değil hiçbir bayiden neredeyse. Hemen hemen diyorum tabii, istisnalar kaideyi bozmaz. Onlar üzerine alınmasın. Ben yapıyorum kardeşim diyen benim izleyici dostlarım vardır tabii ki. Ama bunlara konuşmuyorum. Yani bunlar değil, olay bunlar değil. Yani bu motosiklet üzerinde abi sorunlar çok fazla. Ondan dolayı yeni bak gençleri kurtarmanın peşindeyim. Vallahi ben kimsenin reklamını almadım. Ne onun reklamını aldım, ne bunu. Bunu ben burada yaşıyorum dostlarım, size anlatmaya çalışıyorum. Anladın mı? Yani kurtarayım, hani ne kadar genci kurtarırsak, ne kadar genci borçsuz kurtarırsak iyidir. Şimdi TVS Raider. Şimdi bunu geçelim, bunu konuşalım. Ona geri döneriz gene. TVS Rider'ımız da bu. Bu da 125'lik ortalama, bunlar hemen hemen dediğim gibi aynı fiyatlarda. Motosikletin görünümü bu. Bunu da önden böyle pek beğenmiyor olabilirsiniz ama bu motosiklette benim dükkanda sağa sola gidenlerin kullandığı bir motosiklet. Yani benim dükkanımda bu motosiklet kullanılıyor. Yani neden kullanılıyor? Ya geldi, denk geldi, öyle uygun bir fiyata aldım. Çok uygun, çok böyle çok kazalıydı, aldım bu motosikleti. Topladım. Dedim ki bizim dedim elemanlar binsin işte sağa sola gitsinler, işte parçalarımızı çözsünler, sağa soldaki işlerimizi çözsünler diye duruyor abi bu motosiklette. Bunu öyle kullanıyoruz. 1-2 gündür bir tane video dolanıyor TVS Rider'la alakalı. Bak gene bunu reklam amaçlı konuşmuyorum. Hani iyi de demiyorum. Çin'den Hallice'ye geçtik bu arada. Çin'den Hallice. Hadi. Hani haberiniz olsun, öyle üst düzey bir şeyden bahsetmiyoruz. Zinciri kopmuş. Bloğunu buradan kırmış. Şimdi zinciriniz kopar ise, şu zincir dişlinin olduğu şu zincirimiz kopar ise bloğu buradan vuruyor şuradan ve buradaki yaylanmayla beraber buradan yağ atmaya başlıyor. Blok kırılıyor. Blok dediğimiz de bu. Hani bu kırılıyor çoğunlukla. Bu yan kapak, statör kapağıdır arkadaşlar. Şimdi buradan yağ akmaya başlıyor. Diyor ki motosikletim daha 1000 kilometrede. Ve bu motosiklet öyle büyük sorunlu ki bak genç bir kardeşim. Dostunu inşallah bu videoyu izler. Altına da yorumunu isterim kardeşim. Ben de sana o videoya karşılık hem cevaplamış olayım o sorunu neden yaşıyorsun. Şimdi sıfır aldığından beri çatır çutur çatır çutur çatır çutur sesler duyduğunu iddia ediyor bu dostum. Bu bir bayi sorunudur, motosiklet sorunu değildir. Sen motorunu götürürsün, çatır çutur ses geliyorsa zincirin çok gergin olduğunu gösterir. O kadar gergindir ki kopmak ister artık. Yani mecbur kalır kopmaya, çünkü alacağı kranktan torkla beraber birden yük alıyor vites geçişlerinde. O yükle beraber zincirin kopuyor kardeşim. O da tabii ki oradaki yaylanmayla bloğuna doğru vuruyor ve kırıyor. Motoruyla alakalı bir sorun değil bu. Haberin olsun. Kötü yorum yapmak sadece işte bu biraz maalesef bilmediğin için, o da sorun yok. Bilmeyebilirsin, bilmek zorunda değilsin. Yaşın da genç. Bu işin içinde olan adamlar da bilmiyor zaten. Merak etme sen, sorun yok. Ben de burada anlatmaya çalışıyorum. O zincirin o kadar gerilmiş ki şurada ayarları var. Göstereyim size arkadaşlar. Gelin. Şimdi burada ayarları var. Bakın burada çizgiler var. 1, 2, 3. Bu 1, 2, 3'ü buradaki şu gerginliği azıcık boşluk olması lazım. Bu da bir tık fazla şu an. Yani burada bir boşluk olması lazım.
O boşluğu hiç yok diye düşünün. Ve burada 3 diş, yan tarafta da ayarı var. O da yan taraftakini de buradan göster. Şimdi bakın yan tarafı da bu. Burada da 4 tane çizgi almış oluyorsun mesela diyelim. Yanlış yapmış oluyorsun ayarı. Ne oluyor? Bu dişli yanlış çalışmaya başlıyor. Diğer tarafa farklı tork vermeye başlıyor. Ondan dolayı zincirin abi gerginlikten kopuyor. Ses de yapar tabii ki o ayarsızlıktan ve bu ayarını ayarlayamayan bayiyle alakalı kimse o, git onlarla görüş kardeşim. Motorun zaten garantiliymiş. Garantiliyse ne yapacaksın abi? Onu garanti yapmak zorunda, karşılamak zorunda. Bu senlik bir durum değil bu. Bu motosikletlik de bir durum değil bu arada. Yani burada bir ayar hatası var. Sen 1000 kilometre böyle kullandıysan o motosikleti, ki ben tam olarak öyle olduğuna inanmıyorum. Bu arada haberin olsun. Yani çünkü sıfır çıktığında da o kadar gergin olacağını düşünmüyorum. Çünkü ondan sonra 1000 kilometre boyunca da bir 500-600'lerde bir ayar ister bu. Bir ayar yapılmış. Belki kendin yaptın. Onu da bilmiyoruz. Bayi de buradan kusura bakmasın öyleyse de. Ona da bir şey diyemeyeceğim. Yani bu zincir dişli mevzusundan dolayı bloğun oradan kırılması motosikletle alakalı değil. Bu bir. Öncelikle buna girelim. TVS Raider arkadaşlar az yakıyor. Arka kampana, ön disk motosiklette ama kombine fren sistemi var arkadaşlar. Ve frenleri gayet iyi tutan bir motosiklet aslında kampana olmasına rağmen, ki ben kampananın artık varlığının olduğuna inanamıyorum. Hani bu zaman içinde. Ama gene de şu teknolojisi, bunun şu teknolojisi, bunun bu teknolojisinden iyidir. Bak onu o kadar söyleyeyim size. Yani şu Çin'den hallice ama bu Çin'den artık buna göre var ya harbiden Avrupa'ya geçiyor yani. Öyle söyleyeyim size. Neyse, velhasıl kelam parça konusunda büyük problemleri var. Maalesef artık kimden kaynaklı bilmiyorum ama distribütörü bayağı hani diğer markalarda da parça sorunu yaşandığı için herhalde distribütörüyle alakalıdır bu sorun diye düşünüyorum. Ne diyeyim ki? Ne geliyor ki başka akla? Bir şey gelmiyor çünkü. Çünkü burada temsil ettikleri bütün firmalarda, bütün motorlarda, parçalarda sorun var. Parça sıkıntısı yaşıyoruz. Bundan dolayı da böyle düşünüyorum. Bunlar kendi düşüncelerim, haberiniz olsun. Yani yönlendirmek gibi olmasın. Sadece araştırın, görün. Ben yaşadığım için size çok rahat rahat bunları aktarabiliyorum. Yani ben bunun bir parçasını aradığımda çok zor buluyorum yani. Hani var mı? Var. Hani ama çok böyle zor bulduğum parçalar, zaman isteyen parçaları çok fazla işte bulmaya çalıştığımda. Yani lastik durumu, lastiklerin değişilmesi gerekiyor çoğunlukla ama hepsinde öyle bu arada. Burada da IRC lastik kullanmış eski. Bu CBR'daki lastiği de dahil. Üçü de abi, bu da IRC, bu da işte Hint malı neyse. Bunların hepsinde abi stok olduğu takdirde değişmesi gerekiyor. Lastikler hakkında bu şekilde konuşabilirim. Şu motosikleti alırsanız az yakar, çok kaçar, üzmez. Bakmayın değişik değişik videolara, bilinçsizlikten olan bir sürü video var. Çok fazla var hatta bu böyle bilgi kirliliği. Onun arasında size ufak tefek şöyle elimdekilerle bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bakın bunu da tamir etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Hani beyin denedik olmadı, bobin denedik olmadı, buji denedik olmadı, pipo denedik olmadı.
Benzin pompası denedik olmadı. Benzin filtresi denedik olmadı. Olacak. Bak kaçarı yok. Ben bunun içini dışını hani ısırarak yapacağım yani onu ben kaçırmam. Yaparız bir şekilde bunları. Onlarda sorun yok da. Yani denedik, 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 denemeye devam edeceğiz. Öyle makineye takayım, cihaza takayım. Yani cihaz var, sorun yok. Takalım, o göstermiyor abi. Öyle bir sistem olsa var ya, önüne gelen herkes motosikletçi olur. Emin olun buna. Yani tamirci olur. Herkes tamirci olur. Zaten oldu da Spacey'i böyle videodan toplayan adam Spacey artık şu an usta. Onda sorun yok, onu anladık. Bir de onun haricinde ekspertiz oldular. O apayrı bir mevzu zaten. Arkadaşlar çok dikkat edin bu ekspertiz mevzularına. Çünkü her önüne gelen şimdi ekspertiz oldum ben falan diyor. Düne kadar ya abi asla getirme işte bakmam etmem işte ben öyle risklere girmem diyen adamlar onlar hala zaten girmiyor da onları geç, onlar gene eskiler. Yeni gelen nesil işte baktı ki ekmek var hani dalalım, nasıl dalalım işte içeriye diye aklınızda olsun. Yani o motoru görmemiş adamlar var. Ve ekspertizini yaptırmaya çalışıyorsunuz, öyle düşünün. Sizin kadar bilgisi olan adamdan, hatta sizden daha az araştırmış. Siz çünkü motor alırken araştırıyorsunuz motosikleti. Yani onun hiç araştırması yok. Haberi yok ama sizin için ekspertiz yapıyor, bunu unutmayın. Ama motosikletlerinizde ekspertiz mutlaka öneriyorum. Bu arada videolarımı beğenin, destekleyin beni. Kanalıma abone olun, hype atın, like atın, beni destekleyin. Instagram'dan beni ekleyin. Bu arada Instagram'da da gün içi yaptığımız işleri falan paylaşıyoruz çoğunlukla. Neyse, şimdi bunu konuştuk. Bu TVS Raider gördüğünüz gibi. Bu arada önden hasarlıydı. Şimdi mis gibi oldu. Hiçbir sıkıntısı yok. Önden hasarını yaptık. Motorda problem kalmadı. Bunu biz bayağıdır kullanıyoruz. 5000'dir bizim 100 kilo bir tane arkadaşımız var. O kullanıyor. Burada bir tek sorun şu. Subaplar çok ses yapıyor. Subapları ayarlamak gerekiyor arada bir. Sorun değil. Onu ayarlarız. Problem değil. Yani çok da büyük bir maliyeti olan bir işten bahsetmiyorum. Bunu da konuştuk arkadaşlar. Bu da artık alan alır, almayan kendi bilir. Yani bu motosikletin hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. CBR 125. Gelelim CBR'a. CBR arkadaşlar eski, evet, okey. Bunların arasında genç olsaydım 125 cc'ye kadar kullanabilseydim alacağım motorlardan biridir. 250 cc'den daha büyük duruyor. Yani zaten eski nesil en çok beğenilen, en çok tutan modellerden biridir CBR 125. Tek sorunu ABS yok. Ama ABS olmamasına rağmen yine frenleri iyi tutuyor. Lakin iyi lastik. Bak lastiğiniz kötüyse zaten ABS'niz de olsa işe yaramaz. Yani aynaları güzel gösteriyor. Aynalarda sorunumuz yok. Yani göstergemiz dijital. Dijital göstergeyle geliyor. Deposu gayet büyük. Şöyle dijital göstergesini göstereyim. 70 binde bu arada motor. Hatta motoru çalıştıracağım. Motor şıkır şıkır. Bu motor 70 binde ve bir kere motor yapıldı. Sesi bu. Yani iyi yapılmış, temiz motorlar alınabilir. Bir sıkıntımız yok. Bu motorları kullanmaya devam edilebilir. Bunlarda ben de diyorum ya, soruyor ne yapacağız, çöpe mi atacağız bunu? Bu çöpe atılmaz. Diyorum ya, iyi bakılsın yeter. Ya da olmuştur bir şey, iyi yapılsın yeter. Alabilirsiniz abi. Genç olsaydım buna binerdim. Bunlara asla binmezdim. İkisine de binmezdim. Buna binerdim abi. Bu Bunun evet, bak frenleri çok daha iyi tutuyor mesela. Gene de onu tercih etmezdim. Bunu tercih ederdim çünkü yaşım genç abi. Yani iyi de görünmem gerekiyor. Ona ben okeyim. Ama iyi görüneceğim diye de kötü bir şeye de binmezdim. Onu söyleyeyim. Yani CB125E'lere binerdim. Gene hani daha böyle kaliteli. Benim başımı ağrıtmayacak. Ustalarla yüz göz olmayacağım. Öyle motorlar alırdım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani buraya dikkat ederdim. Sadece yağ değişiminden yağ değişimine abi. Usta, en iyi usta bu usta. Görüştüğün en iyi usta bu ustadır. Haberin olsun. Yoksa sıkıntı yaşamaya devam edersin. Hayatın sıkıntılarla geçer. Çok fazla kaza yapıyorlar arkadaşlar. Kaza oluyor. Farkındasınızdır. Takip ediyorsunuzdur, izliyorsunuzdur. Çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Eğitim almıyorsunuz. Eğitimi diyorum ya her zaman bir tık önde. Motoru aldın, eğitim. Ama bize motoru aldın, kask alacak para yok. Ya abi böyle olmaz çocuklar. Gerçekten olmaz yani. Samimi konuşuyorum. Yapmayın, etmeyin. Benden size bir kardeş, bir abi tavsiyesi. Paranızın sonuna kadar ya da işte borca girip gırtlağınıza kadar böyle motor almayın abi. En minimalden bir başlayın. En tapa çıkarsınız. Ama zamanla oluşacak şeyler 125 ile başlayın. 250 ile başlamayın. 125 cc ile bir sene kullanın abi. Ölmezsiniz ya. Ölmezsin. Yani ufak kullandın diye ölmeyeceksin yani, emin ol. Her yere yine gideceksin. Hani 5 dakika. Zaten 100 ile 125 kilometre hızla gitme arasında öyle söyleyeyim. Yani varma kapasitesi 5 dakika oynar. Yani anlatabiliyor muyum? Uzaya çıkmıyorsunuz. Zaten gittiğiniz 12 kilometre, 10 kilometre, 15 kilometre. Burada sizin çok hız yapman avantaj değil. Aklında olsun. Bu motosikletler bu şekilde, inşallah size biraz bir şeyler katabilmişimdir. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.